Kelebekler uçtu başımda. Takılınca bana bir de oturunca yanıma sen ölmem inşallah. Heyecandan öpmem inşallah. Dudağından sevmezsen eyvah.
Hepinize selam meleklerim. Bugün hepinize birlikte e, yeni, yeni ya ne diyorum, eşyalarımızı yerleştireceğiz. Neden? Bu arada açıklama yapayım. Neden uzun süredir video atmıyorum? Çünkü yeni bir eve taşındım gördüğünüz üzere. Ve e, işte yeni eşyalar, yılbaşı süsleri gibi nedenlerden dolayı işte video çekemedim. Şimdi hem e, eşyaları yerleştiririz, hem sohbet ederiz, hem de video çekeriz diye düşündüm. O zaman eşyaları yerleştirmeye başlayalım. Bu eşyadan başlayalım. Hmm, bunu aslında burada biliyor musunuz bilmiyorum ama bir tane e, raf gibi bir şey vardı. Onu buraya koyabilirdim. Ee, şimdi bu burada dursun. O zaman diğer eşya onu başka bir yere koyacağım ben. Bu arada çok üstte durdu ya kafamın. Neyse. Bunu da şuraya koyalım. Hmm. Bu eşyaya geçelim. Şimdi ben hangisinden bunu buraya e, nasıl şöyle asabilirim? Lan. Ha, bunu ne yapacağım peki? Artık bunu da e, bir şu ha şu kutuya koyalım. O kutuda kalsın, belki lazım olur. Fotoğraf makinesi. Neden bu katta bu kadar e, az şey var? Eşyaları koymak için az şey var. Neyse neyse. Bunu da buraya koyalım. Bir şey olmaz artık. O zaman sıradaki eşyaya geçelim. Ha. Bunlar kıya- kıyafet. O zaman bunları buraya yerleştirelim. Şimdi kış geldiği için bu mayoyu en alta koyuyorum. Çünkü hiç lazım olmayacak. Koyalım şöyle. Ee, bu arkadaşlar ben şunu anlayamadım. Sizce bu kıyafet pijama mı yoksa e, normal bir kıyafet, kıyafet mi? Ben bunu hep pijama olarak kullandım. Ee, normal bir kıyafet olduğunu düşünmüyorum. Yani pijama olduğunu düşünüyorum. Ama sizin düşünceleriniz ne bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bütün kıyafetleri yerleştirdim. Hmm, yerleştirmeye devam edelim. Bu çorabı da şunun yerine koyalım. Bunu da e, diğer çorabı koyduğumuz yere koyalım.
Tamam. Ee, bunu da şuraya koyalım. Buraya. Bunların açılmış. Ee, bu tableti de şöyle koltuğun üzerine koyarım. Belki oynarım. Ee, bunu da arkadaşlar bu arada üst kata göndereceğim hediyeleri e, buraya koyuyorum. Onu üst kattaki çalışma odama koyarım. Ee, bunu da üst kata götüreyim. Orada bir yer bulurum ben. Ee, hayvan odasına da koyabilirim. Bu burada kalsın şöyle. Ee, bunu şey artık yazın kullanırız. Çünkü yazın pikniklere falan gittiğimiz zaman neyse hmm, kullanılır bu. Onu ona ben koyacak bir yer bulurum. Bu arada neden bunlardan koydunuz falan koydun dersen bu sadece bir yıl yılbaşı Cadılar Bayramı değil e, derseniz e, böyle kulakları falan yapılış şekli çok hoşuma gitti. O yüzden ben de onu koymak istedim. Böyle bir şey var. E, bunu bu tablonun yerine koysam bence güzel olur. O yüzden bir dakika bekleyin, geliyorum. Geldim. Evet. Bunu asıp hemen geldim. Bu video uzun sürmesin diye durdurdum. Hmm, bunu gerçekten çok da işe yarayacağını düşünmüyorum. Bunu neden aldım ben? Bu arada. Hiç bilmiyorum ha. Eğlenceli bir şey olduğu için almışımdır herhalde. Hiç de kullanmayı da bilmiyorum. Hiç araştırmadım. Aferin bana. Burada bir kat daha eşya var. Şöyle açalım. Bu kıyafet. Bunu üst kata yollayacağız. Çünkü mutfak üst katta. Bu kıyafeti hemen yerleştirelim. Video uzun sürmesin. Ben de işimi hemen bitireyim. Çünkü daha yapacak işlerim var. Bu videodan sonra bu videoyu editleyeceğim. O yüzden o da yap Allah o da yapacağım iş yapacak işlerimden biri. Ee, şunu şuraya koyalım. Ha, tamam. Bunları açalım böyle. Bu üst kata yollanmayacak. Bu, bu, bu bunu şuraya koyacağız. Şöyle. Bunu da kıyafet yerine, ne kadar çok kıyafet almışım ben. Yani do dolabım neredeyse doldu. Şunu da koyalım. Artık yaz geldi ama. Dur, bunlar yazlık kıyafetler. O yüzden bunları şuraya koyalım. Evet, dolabım çok karışık durmaya başladım. Ben en iyisi o yazlık kıyafetleri üst kata bir dolabın içine koyayım.
Bunu da üst kata götüreyim. Ee, bunu nereye koymayı planlıyordum ben? Bu kapıya koyacaktım. Ee, çiçekleri büyütüp böyle. Neyse o da orada kalsın. Ee, açalım şöyle hediyeleri. Bunu şu an nereye koyabilirim? Onu bir düşünüyorum. Heh. Onu şuraya koydum arkadaşlar. Şimdi göstereceğim size. Buraya koydum. Ee, şu maskeleri koyalım. Şöyle sonra da bunları da koyalım. Tamam, o zaman diğer eşyalara geçelim. Bu kutuları daha sonra bir yere koyarım. Ha, bunu da bu tarafa. Lan. Neyse bunu da bu tarafa koyacağım. Bunu zaten üst kata gönderecektim. O zaman bunları açalım. Ha, bunu da üst kata göndereceğim. Bir e, çek hayvanın odasına falan koyabilirim. Böyle küçültüp. Bunu şu an nereye koyacağım ki ben? Neyse bilmiyorum. Bunu bu kutuların içine koyayım. Ya da üst kata göndereyim en iyisi. Ben neden gereksiz eşyaları alıyorum ya kendime? Ben kendimi anlamıyorum. Kaç tane slime almışım ben ya? Bu kaçıncı slime? Kendimi azarlıyorum çek. Neyse neyse. Şunu da koyalım. Lan çok az hediye kaldı. İlk başta böyle bir yığın vardı. Şunları. Aa, bunu neden almışım? Bunu ya anladım, ben bunları neden almışım? Ben bebek miyim? Bu bebek şampuanı, bu da oyun, bebek oyuncağı. <laughs> Ben bazen kendimi anlamıyorum. Neden bunları almışım ki ben? Ha, hayvanım için. <laughs> e, bunu da güzel duruyor diye aldım. Şu an bir e, neyse. Bu da üst kata gidecek. Neyse. Arkadaşlar bütün eşyaları yerleştirdik. Üst kattaki eşyaları ben daha sonra yerleştiririm şu an. Biraz yoruldum, biraz dinleneceğim. Videomuz bu kadardı. İnşallah eğlenmişsinizdir. Ee, ve evimi yani alt katını gezdiğinizi e, gezdiniz yani. Yani kısmen ev turu gibi oldu. Bir ev turu, bir de eşyalarımı yerleştiriyorum videosu gibi bir şey oldu. Neyse arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bye.